Çoğu insan aynı hayatı yaşar, aynı seçimleri yapar ama her seferinde farklı sonuçlar bekler. Bu matematiksel bir delilik. Bu kanalda nasıl finansal özgür olabiliriz diye defalarca video yaptım ama bu sefer işi tersinden anlatacağım. Yani hangi hatalara düşmememiz gerek? Çünkü şimdi anlatacağım altı tuzağa düşmezsen aslında zengin olmaman için önünde hiçbir engel yok. Hazırsan finansal özgürlüğü engelleyen bu altı maddeden, altı prangadan birlikte kurtulalım. Yıl bitmeden yüz bin aboneye ulaşma hedefim var. Beni desteklersen, videoya bir like atıp kanala abone olursan çok sevinirim. O zaman hadi gelin ilk tuzakla başlayalım. Birinci tuzağımız ayna ve büyüteç metaforu. Bugün eğer o istediğiniz finansal noktada değilseniz, bunun sorumluluğunu dışarıda aradığınız sürece olduğunuz yerden bir milim bile ilerleyemezsiniz. Hayatın boyunca her para kaybettiğinde ya da her krizde önünde iki tane seçenek olacak. Ya eline bir büyüteç alıp başkalarının kusurlarına odaklanacaksın ya da bir ayna alıp kendi hamleni düzelteceksin. Çoğu insan burada büyüteci seçiyor aslında. Çünkü birilerini suçlamak aslında psikolojik olarak da baktığın zaman dünyanın en konforlu yatağı. İşte ekonomi kötü, dolar fırladı, patronum hakkımı vermiyor, ben zengin bir ailede doğmadım, yokluğun içinde doğdum. Bunların hepsi objektif olarak baktığın zaman doğru olabilir. E Türkiye'de yaşıyoruz, enflasyon diye bir gerçek var ama haklı olmak seni zengin yapmıyor. Suçu sisteme ya da kadere attığın her saniye hayatın kontrol kumandasını elinle teslim ediyorsun. Stoacı filozof Epiktetos der ki, başkalarını suçlamak eğitimsizliktir. Kendini suçlamak eğitiminin başladığını gösterir. Kimseyi suçlamayan kişi ise zaten varmıştır. Ben de aslında çoğu zaman bu ikinci noktada takılı kalıyorum. Üçüncüye geçmekte zorlanıyorum. Yani başkalarını suçlamayı zaten bıraktım ama kendimi çok fazla suçluyorum aslında. Birazcık yargısız infaz yapıyorum. Eminim siz de yapıyorsunuzdur. İşte kendine milyoner olmanın sıfır noktası aslında bu. Biz buna radikal sorumluluk diyoruz. Eğer bir iş batıyorsa suç sadece ekonominin değil, senin bu fırtınalı ekonomiye bir B planı yapmaman da olabilir. Veya bir yatırımda para kaybettiysen suç tamamen manipülatörlerin değildir. Senin risk yönetimini bilmemenden dolayı tüm paranı tek bir hisseye yatırmak olabilir mesela. Biliyorum bu bakış açısı birçok kişinin egosunu paramparça ediyor ama aynı zamanda muazzam da bir güç veriyor. Çünkü sorun bende dediğin zaman çözüm de bende diyebilirsin. Büyüteç yerine aynayı seçtiğinde dolar çok fırladı diyorsan e, dolar bazlı gelir elde etmenin yollarını arayabilirsin mesela. Ve Türkiye hata payının aslında çok düşük olduğu bir ülke. Yani sert bir oyun alanı. Bu yüzden bahaneleri bırakmalı ve aynadaki o kişiyle her gün yüzleşmelisin. Kurban rolünü bırakmadığın sürece kendi hayatının başrolünü oynayamazsın. İlk maddeyi geride bıraktık. Biraz sert bir giriş oldu ama ikinci maddedeki tuzağa aslında hepimiz düşüyoruz. Sadece oranlarımız farklı. İkinci tuzak ise sadece para için çalışmak. Ya hocam <laughs> ne için çalışacağız? Tabii ki para için çalışacağız dediğinizi duyar gibiyim. Ama servet oyununda asıl mesele para kazanmak değil. Para kazanan bir değer merkezi haline gelmek. Yani sadece ay sonundaki maaş için çalışıyorsan Kendi özgürlüğünü taksitle de satıyorsun demektir. Bu milyonlarca insanın içinden çıkamadığı fare yarışının bir simülasyonu aslında. Şimdi geleceği şekillendirecek iki tane yol olduğunu düşünelim. Bunlardan birinci yol iyi maaşı olan ama sıkıcı bir işe girmek. İlk başta her şey harika görünür. İşte ailen seni tebrik eder, arkadaşların seni tebrik eder, paran ay sonu düzenli yatar, kendini iyi hissedersin, güzel şeyler almaya başlarsın. Ama zamanla kazanç potansiyelinin bir tavana çarptığını görürsün. Maaşın artıyordur ama hayat pahalılığı arkandan daha hızlı geliyordur. Çünkü zamanını parayla takas ettiğin zaman zaman bittiği için paran da biter. Bir de ikinci bir yol var. Bu yolda zorlayıcı ama gerçek çıkış kapısı. Burada paradan önce beceri ve ortaklık payın büyür. Örneğin bir içerik üreticisini ele alalım. Başlarda nasıldır içerik üretmek? İşte belki birkaç yüz takipçiniz vardır. Doğru dürüst para kazanamıyorsunuzdur. İşte örneğin YouTube'un para kazanmasını bile açamıyorsunuzdur. Sponsorlarınız yoktur, reklamlarınız yoktur, kendi ürünleriniz yoktur, ekibiniz yoktur. Çok düşük bir ücretle, çok düşük bir kazançla belki senelerce yoluna devam edersin. Ya böyle dışarıdan baktığın zaman kendine ya sanki böyle bir bedavaya çalışıyormuşsun gibi bir his vardır. Ki genelde kendi işini kuran insanlarda da böyledir. Yani en başta bir iş kurduğun zaman, ne bileyim bir marka yarattığın zaman nerede öyle en başta ikinci, üçüncü ayda böyle müthiş karlar, müthiş kazançlar, yani belki birazcık şans varsa vardır. Ama onun dışında bu yol zorlu olan yoldur. Birçok milyonerin de başladığı yol bu yoldur. Veya ilk yolu giderken ikinci yolu da oyuna sokmaktır. Bir yandan bir şeyler yapmak ki ben öyle yaptım. Çünkü burada tam bir varlık inşa etmek vardır. Varlık kalesi vardır. Ve belli noktaya geldikten sonra da o ilk maaşlı işin çok daha fazlasını belki bir yılda kazandığını burada bir ayda kazanır hale gelebilirsin. Çünkü burada kaldıraç da vardır. Ve beceri aslında burada senin taşınabilir sermayen olur. Bu tabii ki sadece içerik üretmek bir örnek yani. Ne bileyim bir kitap da yazabilirsin. Yazılımla da uğraşabilirsin. Tasarımla da uğraşabilirsin. İşleri A I'ya entegre eden bir sistem de kurabilirsin. Ya da bir marka da yaratabilirsin. E-ticaretle de uğraşabilirsin. Çünkü tüm dünyada yatırımın yakıtı sermayedir. Ve o sermaye sadece tasarrufla olmaz. Piyasadaki değerini radikal şekilde arttırarak olur. Ve ilk yıllarda ne kadar kazanıyorum sorusunu sormak yerine neyi geliştiriyorum, neye dönüşüyorum sorusunu sormak gerekir. Çünkü sen büyürsen gelirin de seninle birlikte büyür. Gelirin büyürse sermaye birikir ve sermayen birikince de yatırımla onu çok daha büyük bir seviyeye çıkarabilirsin. O zaman hızlıca üçüncü tuzağa geçmek istiyorum çünkü buna da hepimiz düşüyoruz. Kaçınman gereken üçüncü pranga ise, üçüncü tuzak ise hak etmediğin bir lüks yaşamı satın almaktır. Kendini bir hayal et. Altında güzel bir araba, işte lüks bir cep telefonu, işte kaliteli markalar, etraftan böyle dışarıdan görünecek kadar gösterişli saatler, işte şehrin en popüler mekanlarına gidip menüye bakmadan verdiğin o siparişler, dışarıdan bakınca tam bir başarı tablosu. İşte o ilk yıllarda kazandığın o tatlı paralarla, işte sosyal medyanın etkisiyle, beyaz yakanın etkisiyle Başarı eşittir gösteriş gibi bir tabuya dönüşüyor. Ancak madalyonun öteki yüzü de karanlık. Bu şekilde yaşayanların yüzde doksanı gerçekten zengin değil, zenginmiş gibi yaşıyor. Kullandığı arabayı sadece bir yerden bir yere gitmek için almıyor. Kredi limiti o kadar izin verdiği için o model araca biniyor. Yani kredi limiti biraz daha fazla olsa bir üst modele geçecek. Ya da tatili e, kredi kartının kaça bölüneceğine göre seçen kişi oradasın biliyorum. Bunları yaptığımızda da içimizde belli bir stres birikiyor. Çünkü e, <laughs> o tatile gittikten sonra, o arabalara bindikten sonra seneler boyu sadece onu e, ödemek için, onu finanse etmek için çalışıyoruz. Lafı çok fazla uzatmayayım. Buradaki temel meseleyi anladınız. Buradaki temel mesele şu. Lüks harcamalar değer üretmez, değer tüketirler. Morgan Housel'ın dediği gibi zenginlik harcamadığınız paradır. Görünmeyen varlıklardır. Gerçek servet bankadaki paranın sana verdiği huzurdur. Beklenmedik bir anda çıkan krizde paniklememektir. Tabii ki belli bir aşamaya geldikten sonra parayı gönlünce harcamaya başlayabilirsin. Mesela yaptığın yatırımlar meyvesini vermiştir, aldığın temettüler yaşam giderlerinin üstüne çıkmıştır. Oradan sonra kendini rahatlatabilirsin. Ama ilk yıllar harcamaları kontrol altına almak zorundayız. Aksi takdirde sevmediğin işi daha uzun yıllar yapacaksın. Burada tabii ki seçim yapmak senin elinde. Yani hem krallar gibi yaşayıp hem de müthiş bir servet e, kuramazsın. İlk yıllar için konuşuyorum. Ya bugünün gösterişini seçeceksin ya da yarının özgürlüğünü. Önce acil durum fonun, gelirleri arttırman, yatırım disiplinin, keyif harcamalarınsa en sonda gelecek. Zengin görünmeye değil, gerçekten zengin olmak için oyna. Üçüncü maddeyi de bu şekilde kapatıyoruz. Eminim aranızda benim gibi düşünmeyenler vardır. Ya para harcamak içindir diyenler de vardır. Bir kısmınız da bana hak verecektir. Lütfen e, yorumlara belirtin. Para gerçekten harcamak için mi var? Yoksa e, ilk yılları feda yılı olarak değerlendirip özgür olmak için mi var? E, yorumlarda tartışalım isterim. Dördüncü tuzak benim de bizzat içinde olduğum tuzakların başında geliyor. Her işi tek başına yapmaya çalışmak. Dünyayı tek başına fethedebileceğini düşünmek büyümenin önündeki en kalın duvardır. Bir konuda çok iyi olabilirsin, çok yetenekli de olabilirsin. Ama ne olursan ol, tek başına gidebileceğin yolun bir sınırı vardır. Çünkü büyük sonuçlara baktığın zaman sadece kas gücüyle ya da tek bir kişinin yapacağı işlerle değil, kaldıraçla, sistemle, ekiple büyüme vardır. Andrew Carnegie şöyle söyler. Her şeyi kendi yapmaya çalışan, tüm takdiri kendisi toplamaya çalışan kişi büyük servet sahibi olamaz. Elon Musk gibi büyük devlere baktığın zaman böyle yalnız tek başına ıı, savaşan bir girişimci gibi gözüküyor olabilir ama arkasında devasa bir ekip var. PayPal Mafia adında büyük bir ekibi var. Çünkü PayPal satıldıktan sonra bu ekibi de dağılmadı. Birbirlerinin projelerine yatırım yaptılar, birbirlerini desteklediler ve dünyayı yönetecek şirketler kurdular. Bugün seni zengin edecek şey aslında tek başına savaşman değil, doğru insanlarla aynı masada oturabilme yeteneğine bağlı biraz da. Birçok insanın da tökezlediği yerde burası. Ben de e, işimi büyütürken, markamı büyütürken bu konuda çok e, sıkıntı çekiyorum. Özellikle delege etme konusunda. E, biraz mükemmelliyetçilik olduğu için yapacağım işleri başkasına paslamakta gerçekten zorlanıyorum.
E, bu da benim aslında büyümemi bir miktar baltalıyor. Bunu benim de bir an önce aşmam lazım. Tabii ki aştığım yerler de var. E, Amerika'da kurduğum Amazon'daki e, markamız için mesela bunu aşabildim. E, çok fazla dışarıdan destek aldım mesela o konuda ama buradan sizi uyarayım. Tek başınıza karşı okyanusu geçmeye çalışmayın. O yüzden doğru insanlarla değer katmayı ve onlarla birlikte kazanmayı öğrenmek zorundasın. Mesela Barış Özyan'a bakın. E, tek başına dev bir orkestra gibi duruyor ama arkasında çok güzel büyük bir kaliteli bir ekip var. O kadar kaliteli videolar tek başına bir kişinin yapacağı ürünler değillerdir. O zaman hiç vakit kaybetmeden bir diğer tuzağa geçmek istiyorum. Çünkü buna da birçoğumuz düşüyoruz aslında. Beşinci tuzağımız da bilgi fazlalığı ve karar felci. Günümüz dünyasında en büyük sorunumuz bilgi değil. Bilgi artık her yerde. Hiç kendinizi aynaya baktığınız zaman yüz farklı noktaya çekiliyormuş gibi hissediyor musunuz? Özellikle bugünlerde, özellikle e, sosyal medyanın, algoritmanın seni bu kadar yakından tanıdığı bugünlerde. İşte bir yandan e-ticaret, bir yandan borsa, bir yandan sistem kurma, bir yandan yeni işler, işte A I işimizi elimizden alacakmış, bir paniklemeler, bir şeyler. Yüz farklı ses duyuyorsun. Ama bu karmaşa ister istemez bizi esir alıyor. Çünkü beynimiz bu kadar fazla bilgiyi aynı anda işlemeye müsait değil. Sonuç ise karar vermede tam bir felç yaşanıyor. Tam bir şeye başlayacaksın, dur biraz daha araştırayım diyorsun. Dur yeni bir bilgi, yeni bir gelişme daha var diyorsun. Daha fazla araştırdıkça daha fazla bilgi, daha fazla bilgi işi daha fazla karmaşıklaştırıyor aslında. O araştırmalarınız bir eyleme dönüşmüyorsa sadece zamanı öldürüyorsunuz demektir. Marcus Aurelius'un dediği gibi huzur istiyorsan az şey yapmalısın ya da sadece gerekli olanı yapmalısın. Burada tabii ki hedefini belirlemek de, ana odağını belirlemek de kritik bir rol alıyor. Ancak hedefin netse diğer bilgileri çöpe atmaya başlıyorsun. Aslında birazcık bu eleme noktası da orada başlıyor. Her türlü fırsatı tüketirseniz yatırımınız bir sistem olmaktan çıkar, bir duygu oyununa, bir duygu çöplüğüne dönüşür. Burada aldığın görüşleri azalt, kaliteyi arttır. Takip ettiğin kaynak sayısını bire ikiye indir. Finanstan örnek verelim. dört beş farklı kaynaktan, dört beş farklı haber kaynağından bir sürü bilgi tüketiyorsun. Sürekli fiyatı takip ediyorsun. Ekranı kapatamıyorsun. Her yerden bir ses duyuyorsun. İşte sosyal medyada bir sürü insan, bir sürü fenomen başka bir şey söylüyor. Mesela aynı altın için yüzde ellisi al derken yüzde ellisi sat diyor. İşte bu gürültüyü susturmak, azaltmak durumundasın. Burada çok fazla bilmek, çok fazla habere maruz kalmak düşündüğünüz kadar iyi bir şey de değil. Aksine sadeleşip tek bir yolda ilerleyenler daha başarılı oluyor. Odaklanmak sana hız kazandırır. Dağınıklık ise sadece seni yavaşlatır. Araştırmalara baktığın zaman da daha fazla işlem yapanın daha fazla başarılı olduğunu göremiyorsun. Tam tersini görüyorsun. Daha az işlem yapanın, daha az habere maruz kalanın Daha başarılı olduğunu görüyorsun. Eski borsa işlemlerinde insanlar sadece eline gazeteyi aldığı zaman bir habere maruz kalıyordu. İşte broker'ını arayıp e, al veya sat emri veriyordu. Gün boyu da başka bir haber, başka e, vesaire bir şey yok. Böyle zamanlarda mı sizce başarılı olmak daha kolaydı? Şu an sosyal medyada, Twitter'da, Instagram'da sürekli belli bir habere maruz kalmak mı? Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. O zaman hazır finans yatırım konuları açılmışken bir sonraki tuzağa geçmek istiyorum. O da hızlı zengin olma isteği. Finali en tehlikeli, en sinsi tuzakla yapmak istedim. Bu istek aslında çoğu zaman sizi yatırımdan koparıp masadaki tüm parayı almaya, kumarbaz olmaya itiyor. Genellikle hızlı zengin olma hayali seni sistemden ayırıp sonu hüsranla biten bir hikayeye dönüşüyor. Bu tuzak genelde bir tüyo ile başlar, çok işlem yapmayla başlar, FOMO ile başlar, artık ismine ne dersen de. Yani panikle sermayeni, her şeyini all-in yaptığın olaydan bahsediyorum. İşte yüz kaldıraçlı oynamalar, saadet zincirleri bunların en kolay örnekleridir. Hızlı zengin olma diye bir sistem yoktur. Başkalarının senin üstünden hızlı zengin olma planları vardır. Birisi sana kısa yoldan zengin olacaksın diyorsa kendisi mutlaka servet yapmayı planlıyordur. Çünkü finansal özgürlük heyecanlı büyük adımlarla gelmez. Tam tersi sıkıcı bir istikrarla inşa edilir. Uzun vadeli düşünmek, düzenli birikim yapmak, gelirleri arttırmak, bütçedeki deliği tespit etmek. Bunlar kulağa hiçbiri havalı gelmez. Herkesin yaptığı şeyler diye düşünürsün. Ama emin ol öyle mucizevi şeyler yok zaten. Herkes aynı şekilde aynı yoldan ilerliyor. Tarih boyunca sonuç üreten tek sistem bu olmuştur. Size kilit bir nokta söyleyeyim. Eğer hızlı gitmeyi, bir anda bir şeyler yapmayı istiyorsanız bu hızı yatırım tarafında değil, gelir tarafında yapın. Yani beceriler geliştirirken agresif olabilirsin. Yatırımda tam bir kaplumbağa gibi davran, daha defansif ol. Çünkü yatırım zamanı sever, bileşik etkiyi sever. Hızlı gelen yatırımda hızlı gider. O yüzden emekle, yatırımla, uzun vade anlayışıyla e, yatırım yapmak lazım. Çünkü emekle, disiplinle gelen servet kolay gitmez ve seni gerçekten özgürleştirir. E, bu sadece bir konuşma videosu değil, aslında senin için bir yol haritası. Çünkü yanlışlardan kaçınmak aslında doğru hamleleri yapmaya da bizi iter. O yüzden neleri yapmamamız gerektiğini bilirsek e, doğru hamleler yapmamız daha kolay olacağını düşündüm. Hayatınızı kontrolünü elinize alın ve kendi gelir imparatorluğunuzu, finansal özgürlük imparatorluğunuzu kurmaya başlayın efendim. Umarım size yararlı bir video olmuştur. Yorumlar kısmına bekliyorum. Bazen yatırım hakkında, bazen motivasyon, bazen finansal özgürlük hakkında konuşuyorum. Ama her cuma sizinle burada video yapmaya devam ediyorum. Destekleriniz benim için önemli. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendine milyoner gibi davran.